Uyku düzeninizi iyileştirmenin yolları. Uyku düzeni sağlıklı yaşamın temel taşlarından biridir. Gece geç saatlere kadar uyanık kalmak veya düzensiz uyku düzenine sahip olmak vücudunuzun dengesini bozabilir. Yatmadan en az bir saat önce mavi ışık kaynaklarından uzak durun. Cep telefonu, bilgisayar veya televizyon kullanımı uykuya dalmayı zorlaştırabilir. Bunun yerine okuma gibi rahatlatıcı aktiviteleri seçin. Her gün aynı saatte uyumak vücut saatinizi dengelemenize yardımcı olur. Vücudunuzun iç saati rutine alışır ve bu da uykunuzun kalitesini artırır. Bu sabahları daha dinç uyanmanıza yardımcı olacaktır. Egzersiz uyku kalitenizi artırabilir ancak yatmadan hemen önce egzersiz yapmaktan kaçının. Hafif yoga veya yürüyüş gibi sakinleştirici aktiviteler uykuya geçişinize yardımcı olabilir. Uyku ortamının da büyük rolü var. Karanlık, sessiz ve serin bir oda uyku kalitenizi artıracaktır. Yatma alışkanlıklarınızı değiştirmek ve bir uyku rutini oluşturmak sağlıklı bir uyku düzenine ulaşmanıza yardımcı olabilir. Hadi deneyin.